Lütfen beni övün.
Aysu'dan ciddi manada rahatsızım.
Neden?
Sebebini öğrenebilir miyim Can Kuşum?
Neden?
Kürşat nerede? İlk önce bunun sebebini öğrenelim.
Ya yorgun organları.
Kamerası açık abi.
Ha bur Allah. Ananı
Abi
dedim beni nasıl göremezsin a**ına koyayım ya.
Lan Kürşat. Zayıflamışsın lan.
İnceldik ya.
Kürşat'ı da gör be abim be. Kürşat'ı da gör be.
Biraz al onu, biraz al onu.
Kürşat getir bakayım. Lan yeter o, getir bakayım kokusuna.
Yenir lan.
Overthink Barbie. Benim arkadaki iğrenişi gördün mü? Nasıl rahatsızım.
Ağzım yüzüm yara olacak bak hep görmekten.
Kedi maması.
Ya saçmalama.
Tamam lazım lazım o lazım o.
Tamam eve götüreceğim.
Hepsini yerim. Hepsini yerim. Ekmek var mı?
Ben diğer tarafta da kalacağım o
Ha aynen.
Yayın açacak oğlum. Koskoca televizyonu kafa attım lan. Hani bunu buradaki televizyonu görmeme imkanın yok mesela. Malım. Gerçekten malım yani. Televizyona bak şimdi.
Şöyle. Televizyona kafa attım.
Görmediğim televizyonun bir boyutuna bak. Bak görmediğim televizyonun boyutuna bir bak.
Şuna. Kanka buna kafa attım.
Onu nasıl becerdin a**ına koyayım?
İstanbul'dayım, kar yağıyor. Ah vallahi mı? Ay bakıp geleyim hemen.
Görmedim.
İnşallah bugün götümden s**er beni. Ne oldu be? Şarkı niye durdu ayol? Barbaros. Ben bakıp geliyorum.
Tamam.
Midem bulanırsa ne yapacağım? Midede de bir şey yok.
Açık mıymış?
Bu kapalı değil miydi?
Yerinde duran bir şeye nasıl çarpıyorsun? Hareket de etmiyor ki. Görmedim. Hoş geldin Anıl.
Ama ben de yayındayım. Allah'ın şunu benden.
Büşra yanındaki.
Atmayın lan ağzına koyarım ha.
Videoyu niye kapattın?
Koyayım ya, ne işin var senin orada panda, ne işin var orada ya?
Abi yapayım mı?
Geç otur, hatta böyle otur. Böyle otur ya. Biz yanlara diziliriz.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan be? Ne izliyoruz be a**ım be? Oturun siz de.
Oturun siz de diyor.
Geçti herhalde.
Hiçbir şey kullanmıyorum. Gözüme kedi tüyü var galiba gözümde.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum silahı niye dışarı attın?
Eşeksin abla.
Salim sokaktan kedi aldı geldi.
Salim bu kediyi az önce sokaktan tuttu getirdi. Salim ilk defa kedi görüyor. Tavuk bahçeden kediyi tuttu getirdi.
Elini indir, hareket yapma.
Salim bakayım şunun.
Salim kedi senin olmadığı çok belli ama.
Onu ızını s**erim senin.
Bak ananı s**eyim.
Geri sokağa, geri sokağa.
Damdan
geri sokağa.
Kapıyı aç, geri sokağa çıksın. Kapıyı aç lan.
İçinde gelmezseniz tren.
Sen ne biliyorsun abi? Hiçbir şey bilmiyorum. Benim iki tane kedim var. Arada tüyleri kaçıyor böyle gözüme de. Oğlum bu nedir ya?
Çalıştıracağım.
Ya hadi s**tir git.
Kimsin?
Bak bak.
Kimse değil bu. Fake.
Barbaros.
Efendim? Umur abi twerk, Umur abi twerk.
Sokacağım böyle tatile neden?
Umur abi twerk. Umur abi twerk. Oruç çocuğu twerk, twerk.
Ne istiyorsun Aysu? 25 abonelik. <laughs> 25 abone bu kadar. Başka hiç bombaymış olma. Bunlar da gözüm yok benim ya.
Fazla çok takılma şimdi. Bak metinimden 25 abonelik.
Keşke 50 deseydim, atar mıydı 50? 50 deseydim 50 atar mıydın? Atardım. Ya, of! İstemeyi bilmiyorum Umur abi, bilmiyorum. Sürekli küçük tutuyorum kendimi, anladın mı? Çok siyah saç garip geliyor değil mi bana da? Gerizekalıyım ya.
Biliyoruz abla.
Ya chat hiç abone olmuyorsunuz ya. Hiç abone olmuyorsunuz. Yeter artık, bıktım ya. Bıktım ya.
Ananı s**eyim Büşra, bir sabit dursana kameraya bakarak. Düz, düz dur. Kafanı eğ. Ananı s**eyim bir dakika. Eğ kafanı eğ kızım. Böyle kafanı eğ.
İyi.
Dur dur dokunma dur. Bak taştı senin yüzünden, sabit dur.
Abi.
Ya dur ya. Abi bak kenarlara değince yanıyorum Büşra, baştan başlıyor, sabit dur. Allah Allah.
Abi
ya abi ama durmuyor, dur.
Abim kafayı yedi iyice.
Ataberk abinin bu hallerinde bitiyorum ya. Canı çok sıkılınca böyle oluyor.
Kendi yaptığı oyunu geçemiyor a**ına koyayım. Elinin ayarını s**eyim abi.
Ümidin canı siktim şimdi ya.
Bir Ananın amına sikeyim, nasıl bir herzin var senin ya? 144 hertz oynuyorum diye bu kadar
Sen kötüsün Kiki. Sen kötüsün.
aşağılanmaz insan ya.
Burası.
Bunun üstüne nasıl çıkıyorlardı? Böyle miydi?
Aynen.
Ya Nesim Usta yapacağın duvara koyun, bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya.
İyiymiş.
Yanlış anlaşılmıyorsun. Burada seni kimse yanlış... Bak Berke şunu unutma. Ataberk Doğan'ı gram sevmiyorum. Buraya sırf Mahmut için. <laughs>
Sen bak.
Şimdi mesela ses yok. Ya dayı senin ne değişik bir bilgisayarın var. Bu ne ya? Neler neler yapıyorsun sen ya?
Abi biz büyücüyüz. Şöyle arkadaşlar.
Bu ses ne lan?
Beni de Ataberk abiyle Umur abinin teknolojiden anlamayışsızlık, anlamamaları yarıyor.
Ha, ne ses var? Neyin sesi bu?
Abi Yayın başından beri var mı bu ses?
Tabii.
Anlıyorum tabii ki de.
Ya bunların sesleri gelmiyor. Dur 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 dur.
Bu kim kanka? Bu kim?
Mikrofonda şuraya çek. Şunun sesi geliyor mu şimdi? Geliyor.
Böyledir gökyüzü, ey meclisi şahane. Cihanda böyle yanıyor yansın.
Umur abime çizmeyeceğim. Barba gel.
İşte bu be, adamsın lan sen. Barbaroş'a hokkalı bir
Onu seçmedim diye.
Gel buraya gel, burada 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 burada.
Gel.
Gel ayağa.
Evet gel gel.
Oğlum benim bedduam tutuyor Rabbim bomba.
Bir şey diyeceğim. Bir tane Biri bomba.
Biri bomba.
%100 var mı onda bomba?
Oğlum nasıl çizdin?
Şu ana kadar kalmaz şaka mı peki?
Oğlum hayatımda surata hiç bundan çizmedim ki ne bileyim yani. O an şeyde hata yaptım. Alttan başlamak çok büyük hataydı. Direkt toplardan. Sonrasını yapamadım. Yani birleştiremedim kafamda.
Bakma.
Ne yapacağım? Ben burada bittim mesela. Bende yok.
Oğlum dur, beynim yandı.
Ayşe nasıl bir şey olduğunu biliyorsun değil mi?
Abi bence bilmiyorum. Galiba.
Bir şey...
Bakayım. Bakayım.
Bar bak bir.
Oğlum göremiyorum ki.
Kimde kalacaksın abla? Ananın da kalacağım. Rezervasyon yaptırdım. Annenin o şey için orada kalacağım. Ondan sonra böyle.
Oğlum yamuk oldu çünkü surat yamuk. Yani elimdeki panel düz değil. Olmadı işte. Hani ne yapabilirim?
Göremiyorum ki.
Kimde kalacaksın abla? Ananın da kalacağım. Rezervasyon yaptırdım. Annenin o şey için orada kalacağım.
Surat yamuk.
Sonra böyle.
Unutuyor demek ki.
Efendim?
Hiç var ya kahve.
Tamam yenisi.
Ne yapayım?
Ay, üstüne takviye yapma.
Yok iç onu işte, yeni aynı bardağı doldurayım.
Abi niye şu an bunun hepsini içmek istemiyorum diye.
Bulaşık çıkarma abi.
Adamı zorla önceki kahveyi içiriyor.
İstiyor amına sikeceğim, başıma dikildi, elimdeki bardağı bitirmemi bekliyor.
Yanağına çizseydin abla. Oğlum boş bir tuval olarak görüp bütün surata onu entegre etmek istedim o an.
Kafayı yiyeceğim ya. Vay senin ananı s**eyim, hiç gocunmuyor da. Al al. Ne yapıyorsun?
Sipariş vereceğim ya.
Oğlum Umur'da kayıtlı, Umur'dan versene.
Açayım. Ha, Umur abi bana yemek sipariş versene ya.
Ya Umur abi seni bir yer şimdi. Bütün gün Umur abi bize yemek söylüyor
GS gol mü yedi? Yemin et.
koyayım ya.
İsmail Köybaşı. İsmail Köybaşı.
Başı.
İsmail Köybaşı. İsmail Köybaşı. <laughs> Mikrofonun kapalı.
Aa, bana mı diyorsun abi?
Sana
Salak.
Kendi yayınından çıktın, milyonluk influencer'sın. Buraya mı geldin?
Estağfurullah abi. Evet, gelmeseydim ağzıma sıçardın abi. Teşekkür
Evet abi, çünkü sevgili Cemal Sevindik dedi ki eti senin kemiği benim. Bundan sonra Kürşat'tan hiçbir farkın yok. Sıçtın. <laughs> Avradını
Ne duramıyorum belki.
Ananı s**eyim, hangi p***in gözü kaldı?
Geliyor ses.
Abi. Kürşat! Güzel be.
Ağzından tane çıkıyor bir de. Biz Discord'dayız ya, hiç bu anları göremiyorum ben Ata abinin ne yaptığını ne ettiğini. Sadece ses olarak duyuyorum ya. Bunlar hiç yok.
Ananı s**eyim, hangi p***in gözü kaldı?
Geliyor ses.
Abi. Kürşat!
Bak itti.
Güzel beyler ya. Arkası ananı s**eyim senin Kürşat p***i. Senin kapatacağın ışığı s**eyim. Orospu çocuğu kafama düştü. Aklım çıktı. Kanka sen sarımsak mı yedin?
Yediysen piçim. Kahve içiyorum abi, kahve.
Hayır, sabah falan.
Hayır içemedim. Soğan yedim. Var mı?
Senin ananı sikeyim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? İki kere Sensodyne, bir kere Colgate.
Ya, İstiyorsan Sensodyne'i götüne sok.
bak şey.
Ama yani o öyle bir şey değil yani şu an.
Abi tamam da biz akşam burada birlikte yayın yapacağımızı bilmiyorduk ki.
Teşekkürler, iyi yayın. İyi akşamlar.
Birincisi iyi günler dersin. Hava aydınlık. Hani bunun cevabı da iyi akşamlar bile değil ama yani. Oğlum siz benim salaklığımı yine iyi izliyorsunuz ya. İyi akşamlar mı sence dışarısı lan? Öğlen 3 mü 4 mü ne? Hani iyi yayınlar demem daha masum kalıyor onun yanında.
Birlikte yayın yapacağımızı bilmiyorduk ki.
Adam afallayıp suratıma baktı.
Teşekkürler, iyi yayın. İyi akşamlar.
İyi yayınlar kim kanka? İyi yayınlar ne?
Adam hiçbir şey değil.
Ne diyor? Avaraj diyor. Türkiye nerede abi?
Umur Afan hoş geldin.
Oha, bu kadar büyük müymüş ya?
Banımı açıp bana Twitter'dan yanıt verdiğin için hayatım boyunca faal yayıncım sen olacaksın hemşerim. Hoş geldin. Ata abinin kick adı ne? Ata Dogan 2N ile.
Devran ceza yemiş olabilirim. Devran. Borçlarım. 12 bin lira mı?
Şaka.
Oğlum motorlu taşıtlar vergisi diyor. Nasıl 12 bin lira ya? Bu arabanın toplam vergisi 8 bin lira.
Selamünaleyküm.
Barbie'nin çıkış beni kopartıyor şuradan ya.
Vergisi 8 bin lira.
Selamünaleyküm.
Oo, number number.
Sen bagajda uyuyarak geleceksin.
Aşkım ben askere gitsem beni bekler misin?
Beklemem. Şaka yapıyorum aşkım, hadi tut şunu. Sen nasıl askere gideceksin?
Hayır, askere gitsem şu an.
Tamam.
Bir yapı çıksa.
Tamam.
Beklemeyeceğim mi?
Salak, sen gitsen ben de giderim yani.
Yok, sadece kadınlara özel.
Beklerim aşkım, oldu mu?
Bir kol
<laughs> Reis ikna olmadı.
işi var gibi.
Birazcık.
10 bin.
Abi
Salim sus. Amını sikerim 10 bin.
Sustum orospu çocuğum, ben gidiyorum amına koyayım.
Banladım Discord'dan kral. Discord'dan banladık. Komple banladım. Yani şey değil. Ban attım komple. Permaladım yani. Bir daha Discord'a giremez.
Onunu
Beyler yapmayın. Yapmayın. Sakin olun. Okey. Okey.
Allah nasip etti.
Baba hep gerek wow. Kolda Rolex Daytona, altında Porsche.
Sadık'tan 50 bin kicks gelmiş bir bomba.
<laughs> Bir bomba.
Kendall bir dakika, ısınma çaban bitsin, teşekkür edeceğim. Ay bali çekiyorum falan sanmazlar değil mi lan? Poşet yok ama. Ananızı s**eyim. Kanka mutlu
Haftaya buz pateni. Haftaya buz pateni. Beyler bak. Düz yolda yürüyememek değil. Buz tutmuş her yer. Anladınız mı? Baba ayıkmadı orada yerde buz olduğunu. Kayan zeminde çok daha iyi yürüyeceğimi düşünüyorum. Ay senin bu ayarlar yayınlarda dişin niye gözükmüyor şakasız. Açıdandır balım. Hep aşağıdan çekiyorum ya. Bak var dişim.
Çekiyorum falan sanmazlar değil mi lan? Poşet yok ama. Ananızı s**eyim.
Çok kötü.
Kanka mutlu musunuz? Dizim acıdı. Kapaklandım lan. Oğlum yokuştu dik ne bileyim ben.
Ama şunu ayırt etmek lazım. Ona karşı olan bağışıklığı, ona karşı olan alışılmışlığı aşk zannetmemek lazım. Bazen de birisine çok aşık zannedersin kendini. Hayır, o bir alışkanlıktır. İkisinin arasında ince bir çizgi. Aşk biraz daha nazik bir şey. Aşk biraz daha şefkatli bir şey. Ne çıktı altımdan ona koyayım ya.
Tek gerçek sevgi.
Eline sağlık Reyim.